Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte 4 mega paket, 1000 elmas ve 300 zümrüt dahil olmak üzere toplamda 27 tane ödül alacağız. Hemen almaya başlayalım en baştan. 300 zümrüt, 1000 elmasımızı da aldık. Efsanevi pakete geldik. Hızlıca açalım bakalım. Efsanevi paketlerden birisini birazdan alacağız arkadaşlar. Türbün Kralı etkinliğinden almam gerekiyor onu ve Türbün Kralı etkinliğini tam olarak bitiremedim ama çok az kaldı. Bakalım ne kadar kalmış. 10.000 taraftarı kalmış arkadaşlar. Ortalama 3-4 maça biter diye düşünüyorum. Ödüllerimizi hemen açtıktan sonra Omega paketimizi de alırız birazdan. Bu arada günlük görev var bir tane mega paket açmalı. İnşallah bitmemiştir. Şu an saatin kaç olduğunu bilmiyorum. 8 dakikası kalmış arkadaşlar. Tamamdır, yetişir. Şöyle göstereyim günlük görevi size de. Bir tane mega paket açtıktan sonra efsanevi paket ve 25 menajer parasını da alacağız. Ödüller birikti cidden arkadaşlar. Günlük görevlerde de mega paket açma görevi olması bayağı faydamıza oldu tabii ki. Yani 27 tane ödül birikmiş. Bu son gelen etkinliklerden. Zaten iki tane Türbün Kralı etkinliği vardı. Şu şekilde göstereyim. Bu bugün geldi. Joinzo biliyorsunuzdur zaten. Sonrasında işte bu Türbün Kralı etkinliği. 3 mega zaten buradan geliyor. En iyisi. Aa, yeni etkinlik geliyormuş. Bunu ben daha yapmamışım ya. Yeni gelmiş herhalde bu. Ha, yapmışım birazını ya. O bayağı yapmışım. 3 tane yapmışım. Bu etkinliği hiç görmemiştim bile. Bu etkinlik vardı, ödüllerini aldık zaten ve Türbün Kralı etkinliği arkadaşlar. Öyle etkinlik bol olunca tabii ödüller de birikti. Nadir paketimizi açalım hızlıca. Güzel elmas kasmış olacağız ve karakterlerimize kart toplamış olacağız. Nadir paket, seni de açalım. Karakter paketi nadir pardon. 24 elmas kostüm paketini de açıyoruz hızlıca. Evet, geldik 3 tane mega pakete. Haydi bakalım. Açalım hızlıca. 115'er tane kart alacağız. Gayet güzel. Bu arada bu yetenekleri satacağım satacağım unutuyorum. Cidden satmaya çok ihtiyacım var. Çünkü elmasımız az. Bayağı bir azaldı. Bazıları diyor buna mı az elmas diyorsun diyor da arkadaşlar yani cidden çok lazım oluyor. Yani karakter yükseltmem lazım şu anda benim. 100 güç eksiğim var kariyerde ve yükseltemiyorum. Altın eksik olduğu için altını da genel olarak elmasla satın alıyorum. Çünkü normal maçlardan toplamak bayağı uzun sürüyor. O yüzden genel olarak elmasla satın alıyorum.
O şekilde. Evet, diğer mega paketimizi de açalım. Yani şu anda beklediğim her vakit kariyer için zarara giriyorum diyebilirim. Çünkü kariyer bileti gelmiyor yeniden. Yani normalde saatte bir kariyer bileti gelir. Şu anda kilit noktasında olduğum için fullendi bütün kariyer biletleri. Haliyle yeni kariyer biletleri de gelmiyor. Bu arada 3 megamızı açtık. 100 elmas falan buradan almışız. Vallahi bu videoda elmasımız 3500-4000'e doğru yardıracak diye düşünüyorum. Çok iyi elmaslar alıyoruz çünkü. Bir efsane bir paketimiz daha var. Seni de açalım hızlıca. Bu arada şu günlük görev bitmeden ben onun ödüllerini hemen alsam iyi olacak. 9 ödül öyle bir dursun. Günlük görevlerin ödüllerini alalım. 5 dakikası kalmış. 10.000 altın, 10.000 altın, 5 zümrüt, 25 elmas. 5 zümrütü aldık. 25 elması da şimdi alıyoruz. Ve büyük ödüllere geldik. Efsane bir paket ve 25 tane menajer parası. Bunları da alalım hızlıca. Bayağı ödül açmalı bir video oluyor arkadaşlar. Daha ödüllerimiz tükenmiş değil. Onları da açalım hızlıca. Karakter paketi sıradan açtık. 12 elmas, 12.000 altın, 80 elmas, 30 paksiyo, bir tane efsanevi paket. Seni de açalım hızlıca. Siber hırsız 128 kart lazımmış arkadaşlar 6. seviye yapabilmek için. Bakalım kim öle kim kala o kartları toplayasıya kadar. Yani hala da bayağı bir paket açmamız gerekiyor hesabı fullleyebilmek için. 8 elmas da buradan aldık. Bir tane de karakter paketi efsanevimiz varmış. Gerçi yani siber hırsız böyle sürekli paket açarsak bir haftaya falan fullenir diye düşünüyorum. Yetenek paketleri seni de açalım bakalım. 6'şer tane yetenekleri de buradan alıyoruz. Tamamdır. Artık ödül açma falsımız bitti sanırsam. 3702 pardon 3782 elmasımız oldu. Günlük görevleri de yapmışız. Şöyle bir karakter atalım. Asıl elmasımızı görelim. 3842 elmas. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Gidiyoruz şu etkinliğimizi yapıyoruz. Nerede bizim Türbün Kralı etkinliğimiz? Yani 10.000 taraftar kalmış. Menajerimiz var. 2 kat taraftar almama çok da gerek yok gibi aslında ya. Çünkü 3-4 maça biter diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden gerek yok bence ya. Gidelim atalım düzgünce 4-5 maçımızı. 2x taraftara 15 zümrüt vermeyelim şimdi. Bakalım alametle atacağız. Evet, karşımızda bir yıkım lordu var. 6. seviye. Bol şans diyelim rakibimize. Oyunumuza başlayalım. Haydi bakalım.
Evet, uzun zamandır videoda Hüküm Lord'undan başka bir şeyle oynamıyordum. Bu videoda da değişiklik olmuş olacak. Alametle oynama sebebim şu anda arkadaşlar nasıl söyleyeyim? Alamette taraftar takviyesi takılı. Şu anda bize de taraftar lazım zaten. Ya çok saçma goller yedim. 2-1. Rakibimiz bol şans diyor. Evet, 2-2 yaptık. Ah be, yine saçma bir gol yedim. Maç 3-2. Kral sana şöyle bir gol. Çok güzel. 3-3 yaptık. İbocan. Evet, maç 4-3 oldu. Haydi şöyle bir gol. Güzel. 4-4 yaptık. Toparlamamız lazım maçı. Şöyle bir yerden. Ulan o golü yer diye düşündüm. Biz yedik ya. Kahretmesin. Saçma bir gol oldu. Ulan ne zaman zıplayıp ne zaman inceyi hiç belli olmuyor. Tam hani zıplayacağını düşündüğüm zaman da yerden atıyorum. O da girmiyor. Evet, 6-5 yaptık. Oyunda da hafif bir donma var. Haydi bakalım. 30 saniye var. Nasıl vuramam ben ona ya? Lan ne oluyor? Oyun yapma bunu, gözünü seveyim. Videodayım be abicim ya. Bari videoda donma. Maç 6-5. Evet, 7-5 yaptık arkadaşlar. Oyun çok donuyorsun ama ya. Az daha yiyordum onu da. Şöyle bir yerden. Evet, 8-5 yaptık arkadaşlar. Oyun cidden çok donuyor. Rakibi neredeyse güç bela yendik. 3 farkla. Hızlıca yeni maçımıza geçelim bakalım. 2380 taraftar alıyoruz. 2x taraftar basmadan. Diğer maçta şey yapacağım zaten. 2x taraftar reklamı var. Onu izleyeceğim. Oradan zaten bir 4000-5000 şey gelir. Taraftar gelir. Üstüne 2 maç falan daha atarsak kazanırız. Yani pardon, kazanırız demişim. Mega paketi alırız arkadaşlar. Bol şans dedik. İnşallah bu oyunda donmaz az önceki gibi. Haydi bakalım. Evet, maç 1-0. İlk golümüzü attık. Haydi bakalım, bekliyoruz. Maestro takımından bir arkadaşımız varmış karşımızda. Ama hangi Maestro gerçi ya? Bir sürü hani Maestro diye takım açıldı. Sana şöyle bir yerden gol atalım. 2-0 yaptık. Piraslan. Güzel isimmiş ha. Piraslan. Hoş geliyor kulağa. <laughs> 3-0 yaptık.
Anlamı ne ki acaba Pir Aslan'ın ya? Pir Aslan'ı biliyoruz. <laughs> Pir ne demek oluyor? 4-1. Bir golde şöyle yok, atamadık. Sana nereden atalım reis? 4-2 oldu. Biz onu <laughs> nereden atacağımızı düşünürken o bize attı. Çok agresif oynuyor. 5-2. Dibimize çok giriyor. Evet, 6-2 yaptık. 4 farkı yakaladık tekrardan. 5 farkı çıkarttık. Bol şans diyelim şöyle. 2x gole basmadı herhalde değil mi? Aynen basmamış. Şöyle biz bir dojlayalım onu ya. Kral şunu da yaptık mı? Tamamdır. Şu golü bir atsak. Evet. <laughs> Rakip de bastı bütün özellere. Biz de bastık. Ama biz galip geldik. Ona 3 maç. Gerçi ben bir ne kullandım? Büyük kafa kullandım. Bir de buzlama kullandım. Çift gol <laughs> kullandım. Ben de basmışım bayağı bir. Evet. Maç bitti arkadaşlar. Bu maçımızı da kazandık. Burada reklam izleyeceğim. Direkt 4000 taraftarı alayım. Ya abicim niye daha az veriyorsun ki taraftarı ya? Tam reklam izleyeceğim zaman da az taraftar veriyor. Çıldırıyorum var ya. Neyse yine de izleyelim reklamı. Geliyorum. Evet arkadaşlar, 3856 taraftarımızı da aldık. Şu an kaç taraftara daha ihtiyacımız kaldı? Hemen bir bakayım derken günlük görev şeyi gelmiş. Bir reklam izleyip geleyim. İki tane karakter paketi efsanevi çünkü 4'e çıkacak reklam izlersek. Tabii ki reklam izlemek daha mantıklı. Tekrardan geldim arkadaşlar. Vallahi bu videoda var ya, paket açmaktan bir hal olduk. Bayağı paket açtık. Hala daha paket açmaya devam ediyoruz. 4 tane karakter paketi, efsanevi paketi de buradan açıyoruz sizlerle birlikte. Gayet güzel oldu tabii ki. Daha bir tane de mega paketimiz var. Onu da birazdan alacağız sizlerle. 2 maça tamamlanır diye düşünüyorum. Ama 3 maç da olabilir. Tam olarak emin değilim. Evet, şunu da kapatalım. Etkinlik sona erdi. Sakın türbün kralı olmasın. Korktum bir an. Ha, Coinzo sona ermiş arkadaşlar. Haydi birinciye bakalım. Acaba birinci kim? Birinci güzel ödüller alıyor biliyorsunuz. Kripto para alıyor. Yerli kripto paradan alıyor. Akrep Kral'la Hakan, yok pardon ne Hakan'ı ya. Hades X'de en son başa baş gidiyordu. Son halini bilmiyorum. Şimdi bakıyoruz sizlerle birlikte. Hades X'de almış arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii ilk 10'a kadar ödül var. Yani Akrep Kral'a falan da onlara da ödül gidecek. O şekilde hepsine hayırlı olsun diyelim. Türbün Kralı etkinliğimize bakalım. Son 3000 taraftar. Kaç maç gerekiyor? 2 maça tamamlanır diye düşünüyorum. Bir maçtan 2400 falan alıyoruz. 3000'e İki tane maça tamamlanır o şekilde. Evet, maçımıza başlıyoruz. Bu sefer kim geliyor karşımıza? Evet, bu sefer karşımızda Muhammed 88 50 88 var. Yıkım Lordu karakteriyle bol şans diledik. Maçımıza başlıyoruz. İlk golümüzü attık. Maç 1-0. 2-0 yaptık. Evet, rakibimiz oyunu bıraktı arkadaşlar. Güzel oldu. <laughs> Uğraştırmadan mega paketi alacağız. Yani uğraşmadan mega paketi alacağız. 2380'i de buradan aldık. Şu anda 700 taraftar falan kaldı. 700. Ben neye bastım? Bir şey çıktı arkadaşlar. Ben de random bastım öyle. Vallahi neye bastım şu an? Menajere bakalım. Menajerle alakalı bir şey yok. Yani ne çıkar buradan? Bu teklifler çıkar. Ona bassam bir şey olmaz herhalde. Hani kimlik doğrulama falan gerekiyor teklife alabilmek için. Neyse bakalım ya. Bir şey falan almadık herhalde. İnşallah öyledir. Son maçımızda zaten 700 taraftar lazım arkadaşlar. O yüzden son maçımızı Yıkım Lord'umu, aman Hüküm Lord'umuzla atmak istiyorum. Şöyle pelerinini de takalım. Gayet yakıştı Hüküm Lord'umuza. Tabii ki hep o şekilde oynuyoruz normalde de. Bu maçımızı da tamamladıktan sonra mega paketimizi alacağız inşallah. Bakalım karşımıza kim geliyor? Evet, ölümsüz kahraman geldi. Yok, ölümsüz savaşçı geldi arkadaşlar. Bir aralar Ölümsüz Kahraman diye bir dizi vardı. Samanyolu TV'de. Oradan aklımda kalmış. Yani hep bu karaktere ölümsüz kahraman diye aklımda kalmış <laughs> arkadaşlar, garip bir şekilde. Normalde ismi Ölümsüz Savaşçı. Haydi sana bir nereden atalım? Havadan gelir mi? Evet. Havadan attık. Maç 2-0. Üçüncü gol geliyor muymuş? Geliyormuş. Gayet güzel. 4-0 yaptık. Şöyle bir bol şans diyelim. 5-0 yaptık maçımızı. Evet, rakibimiz oyunu terk edecek diye düşündüm. Fakat terk etmedi. Devam edelim. 6-0 yaptık. Evet, rakibimiz de golünü attı. 7-1 yaptık maçımızı. Bu bizim Hüküm Lordu'nun gücü mü azalmış ya? Sanki çok narin vuruyor topa. Şutu daha çoktu diye hatırlıyorum ben bunun. Neyse bakalım ya. Yani herhangi bir ekleme çıkartma yapmadım ben zaten. Aksesuarlar konusunda da herhangi bir sıkıntı yok.
Evet, maç zevksiz geçiyor arkadaşlar. Videoyu durdursam daha iyi olacak sanırsam. Şu golü de bir atalım. Atamadık, yedik. Neyse, o gol benim içimde kaldı. Bir gol daha atalım, öyle çıkalım. Oo, bunu da yedik arkadaşlar. Bir gol atacağım diye rakibimiz büyük kalesini kullandı. Neyse, 8 saniye kaldı zaten. O golü atacağız derken zaten maç bitmeye yaklaştı. O yüzden hiç durdurmama gerek kalmadı. Oo, rakibimiz hırslı çıktı. Ekstra zaman aldı. Haydi bakalım. Maç 12'ye 4. Bol şans diyelim. 12'ye 5 oldu. 13'e 5. Son 7 saniye. Evet, maçımız bitti arkadaşlar. Hemen gidelim mega paketimizi de açalım sizlerle birlikte. Bu videoda açmış olduğumuz 4. mega paket olacak. Yanında zaten bir sürü ödül aldık. İnşallah hesabı doğru yapmışızdır. Bir de mega paket tutmuyormuş Hüküm Lordu ile oynadığımız için. Üzülürüm o zaman. Evet, tamamlandı diyor arkadaşlar. Mega paketimizi de hemen açalım. Bu videoda açmış olduğumuz 4. mega paket. Dediğim gibi hızlıca açalım bakalım. Tamamlanan yeni karakterimiz var mıymış? Görelim. Evet, kahin yükseltilebilir durumda. Ruhani avcı da yükseltilebilir durumda. Ajan 7 de aynı şekil. Kraliçe Valkür de aynı şekil. Ama yükseltilir durumda olmayan bir iki karakter daha vardı. Onları da tabii paket açtıkça yükseltilebilir duruma getirebileceğiz. Videomuza bir bakalım. Videomuz 17 dakika olmuş. Şimdi ne yapsak sizde? Hiç maçın oyuncusu atasım yok ama hadi atalım ya. Ücretsiz ya şu an. Atalım gitsin. Yani fazla oynamayız zaten herhalde ya. 4'e bastık. 361. Tabii duruma göre bakacağız. Eğer çok kırmızı yemezsek sona kadar gideriz. Ama bu şekilde çok kırmızı yersek erken vakitte bırakırız arkadaşlar. 656 altın aldık. Kostüm paketi aldık buradan da. 1'e basalım bakalım. 6 tane elmas aldık. 2'ye bastık. Buzlama aldık. 2 tane. 4'e bastık. 2 tane güç engelleyici. 1'e bastık. 3 tane boost top. Buradan 1 mega yakalıyor muyuz? Sıradan paket aldık. Yine 4'e bassak 1731 altın. Yine 4'e bassak bir kırmızı daha yedik. 12. adımda. Hadi verelim 60 elması, devam edelim. 3958 altın. 1'e bastık. Yine yedik kırmızıyı. Bıraksak mı arkadaşlar? Ne yapsak şu an hiç bilemedim.
Videoyu izlesem mi? Yani şu anda kayda değer bir ödül yok arkadaşlar. O yüzden mecbur olaraktan videoyu izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, reklamı izledim. Tekrardan geldim. 4'e bastım. 4500 altına aldık. Şimdi arkadaşlar kayda değer bir ödülümüz yok. Burada riske girip bassak mı birine? Çünkü 15. adımda küçük bir ihtimal de olsa mega paket çıkma olasılığı oluyor biliyorsunuz. Basalım mı basmayalım mı hiç bilmiyorum. Eğer kırmızı çıkarsa ben hayatta 180 elmas vermem buraya. Mecbur olarak pes ederiz. Haydi bakalım bakalım nereye bassak? 1'e bastık. Evet güzel, kırmızı yemedik, gayet güzel. Burada da bir mega paket alabiliyor muyuz acaba? 3'e bastım. 2 tane sıradan paket aldık. Maalesef ki megayı alamadık. Topla diyelim ödüllerimizi. Yani kaç elmas verdik biz buraya? 90 elmas verdik arkadaşlar. Yani zarar denilebilir ama öyle çok da bir zararımız yok. 90 elmasın birazını kurtardık. 17 elmas buradan. Bir tane de yetenekten 22 elmas deriz ona. Buradan ne kadar geliyor? 22 elmas da buradan, 44 elması o şekilde kurtardık. Buradan ne kadar geliyor? Bura kaç oluyor? 23 de buradan, 44 artı 23'ten 77 elmas falan. 6 elmas da arkada var. Hemen hemen denk düşmüş arkadaşlar. Gerçi buradan da 16 elmas geliyor. 2-3 elmas kârdayız arkadaşlar. Çok güzel. <laughs> O şekilde garip bir durum oldu. Şu etkinlik mega paket veriyor muydu ya? Şu an onu merak ettim de. Bu Coinzo bitti zaten. Bunda sınıra ulaştım. Bu tamamlandı. Babalar Günü etkinliği. Bu mega paket vermiyormuş ya. Oynamaya değer mi bilmiyorum ama bunu siz bilirsiniz arkadaşlar. 1200 puan bence çok değmez ya. Ama hani Türbün Kralı etkinliğini daha bitirmediyseniz bir yandan Türbün Kralı etkinliğini yapıp bir yandan da bunu yapmış olabilirsiniz. O şekilde değebilir. Bakalım bunun birincisi yabancılarmış. O şekilde videomuz 20 dakikayı geçmiş arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Videomuz bu arada arkadaşlar 5000 abone olmamıza çok az kaldı. Bu zamana kadar abone olan ve abone olacak olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Videomuzu dediğim gibi burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.